Ozan Bodur, hoş geldin.
Safa bulduk abi. Teşekkür ederim.
Eksik olma abi.
Abi siz de olmayın.
Davetimizi kırmadınız.
Abi kendi evimiz.
Eyvallah. Konya Büyükşehir Belediyesi için hazırlayacağımız bir konuk odası formatının içerisindeyiz.
Eyvallah.
Ve sizinle bu akşam biraz tarih üzerine sohbet edeceğiz. Şöyle başlamak isterim. Tarih bilimi özellikle son yıllarda sanki eskiye nazaran daha bir popüler olmaya başladı. Yani tarihi dizilerden, sinema filmlerinden ayrı bilim alanının kendisi de, o alanın kendisi de popüler olmaya başladı. Bu bizim tarafımızdan mı böyle algılanıyor yoksa bu işin merkezinde olan biri olarak siz de böyle düşünüyor musunuz? Buradan başlamak isterim.
Yani tarihin hangi alanı ele alınıyor buna bağlı. Ben biraz daha bunu hani bilimsel, sosyolojik olarak ele alıyorum.
Hı hı.
Yani şöyle, son dönemdeki politik kamplaşmalar, ondan sonra bloklaşmalar diyeyim, özellikle ülke satında. Ondan sonra tarihi bence aslında bir bilim olmaktan çıkardı. Tarih bizim kendi politik karargahımıza mühimmat sağlayan askeri şeylere döndü. Yani biz artık haklı olduğumuzu, kendi politik argümanlarımızın haklı olduğunu, doğru olduğunu ispatlamak için dönüp dönüp tarih karargahına gidiyoruz. Halbuki tarih bunun için öğrenilecek bir şey değil. Tarih normalde bir strateji bilimidir. Geçmiş öğrenme itibarıyla biz geçmişi öğreniriz ve bu geçmişte kalmaz. Geçmişten hale, duruma bir değerlendirme yapılır. Geçmişte böyleymiş, biz şu anda böyleyiz. Peki gelecekte ne yapmak lazım? Aslında tarih bunun için öğrenilir. Bu bağlamda tarih güçlü bir strateji bilimidir. Böyle yapıldığı zaman tarihten bir hikmet devşirilebilir. Tarihten güzel şeyler elde edilebilir. Fakat tarih politik kaygıların bir saplantı merkezine dönüştüğü zaman ben oradan güzel şeylerin çıkabileceğini işin açıkçası pek düşünmüyorum. Onun için rafine tarih okumaları, soğukkanlı tarih okumaları yapmak gerekir. Hani bu politik duruşlarımız hangi kampta olursa olsun, işte bizi bazı adamları, bazı tarihi karakterleri, kahramanları çok sevmeye, bazılarını yermeye, ondan sonra bazılarını çok övmeye, bazılarını da böyle acımasızca eleştirmeye itiyor ama hani bu bakış açısının ben çok faydalı olduğunu maalesef düşünmüyorum yani.
Peki şu ilginç geldi bana. Yani herkesin aradığını ve maksadına uygun bir hale dönüştürerekten tarihten bir şeyleri bulmuş olması tarihe olan güveni aynı zamanda zedelemez mi?
Yani bu biraz da tarihe nasıl baktığımıza bağlı. Şundan dolayı böyle söylüyorum.
Hı hı.
Tarih matematik gibi bir şey değil abi. Tarih fizik gibi de bir şey değil. Yani belirli rakamlar var. Bu rakamlara göre belirli değerler var. Bu değerlere göre doğru olan cevap elde ediliyor. Veya işte fizik, işte yansımalar, kırılmalar vesaire veya kimya, sıcak, soğuk. Hani laboratuvarın içerisine sokup nihayeti görebileceğimiz bir şey değil. Tarih sosyal bir bilim. Tarih siyah veya beyaz değil. Tarih gri. Bunu bir türlü anlatamadık yani. Ondan sonra. Çünkü son tahlilde ezilenlerin, son tahlilde mağlupların, son tahlilde kaybedenlerin bir hikayesi olmaz. Kazananların olur, muzafferlerin olur, muktedirlerin olur. Yani bugün okuduğun tarih muzafferlerin tarihi. Kaybedenler nerede? Kaybedenler yok. Nasıl tarih bu o zaman? Nereden bakacağız şimdi biz bu meseleye? Bakamıyorsun. Bu sefer ne yapıyorsun? Tarihin başka argümanlarına gidiyorsun. Yani resmi tarih bunu yazmadığı için hatıralara gömülüyorsun. Bu sefer hatıraya bakıyorsun. Hatıra o dönemde yazılmamış. Hatıra uygun olan şartların oluştuğu dönemde yazılmış ve bir intikama dönüşmüş, bir rövanşa dönüşmüş. Yani çok ayrıntıya girip bunu boğmak istemiyorum ama maalesef ana anlatı bu şekilde gelişmiş. Bundan dolayı bu tipte okunan tarihten bir şey bulmak çok mümkün olmasa gerek diye düşünüyorum. Onun için rafine okumak derken kastım bu. Hani tarih bilimini bizim öğrenebileceğimiz argümanlar belli. İşte hatıratlar bunun içinde mi? Evet, içinde. Ama hatıratlar bile değerlendirirken bilim olarak tarih değerlendirildiği zaman hep böyle ön yargıyla yaklaştır. Neden? Kaç yaşında yazdı? Kaç sene sonra yazdı? Ne zaman yazdı? Hangi psikolojide yazdı? O yazmış olduğu durumdaki politik durumu neydi? Kiminle dostu, kiminle düşmandı? Buna göre bunlar hep değişiyor. Değiştiği için de değerlendirmeler de buna göre değişiyor. Mesela örnek olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Evet, biz bunu dizilerinde yaptık. Ben de yaptım, yazdım uzun uzun. Ondan sonra mesela insanlara söylediğim zaman <laughs> şok oluyorlar, şaşırıyorlar. Hani Ertuğrul Bey'le alakalı bizim bildiğimiz şey tarihte 1,5 sayfadan ibaret. Biz 1,5 sayfadan 150 bölüm dizi çıkarttık yani. Kurgu bir diziydi. Evet, gelecek soruyu da tahmin edebiliyorum. <laughs> Tarih dizilerden tarih öğrenilir mi? Öğrenilmez abi. Tarih dizilerden tarih sevilir. Ötesi olmaz yani. O atmosferi yaşatır bize. Hani o anlatıda bile yani bizim o 1,5 sayfaya almış olduğumuz Aşık Paşazade tarihi bile son tahlilde tarih bilimi için sıkıntılı bir metindir. Niye diyeceksin? Şundan mütevellit. Aşık Paşazade bu metinleri yani 150-200 sene sonra yazıyor.
Hı.
150-200 sene sonra bunu yazıyor ama kafada şöyle soru işaretleri var. Aşık Paşazade'nin tarihi mi? Değil.
Yahşi Fakı'nın tarihi. Yahşi Fakı'dan aldığı notları geçirmiş Aşık Paşazade. Durup dururken niye yazdı Aşık Paşazade? Aşık Paşazade'nin bir vakıf işi var. O vakıf işi olduğundan dolayı devlette barışık gözükmek durumunda. Vesaire vesaire vesaire. Bunu çok uzatabilirim böyle. Hani biz Timur'la büyük bir kavganın eşiğine geldik ve Timur'la büyük bir kavga ettik biz tarih satında. 1402 Ankara Muharebesi. Timur Türk tarihinin görebileceği en büyük cihangirlerden bir tanesi. Yıldırım Beyazıt Han Türk tarihinin görebileceği en büyük cihangirlerden bir tanesi. İki tanesi kafa kafaya tokuştu ve Türk tarihinin en büyük kırılma noktalarından biri yaşandı. Hani sebebine indiğimiz zaman bakıyoruz işte diyorlar ki hakaret mektupları falan filan. Yok abicim öyle değil yani. Hani bir tane posta iki tane derviş sığar, bir tane tahta iki tane sultan sığmaz. Bunun hikayesi bu. Ama şimdi biz bugün yüzyıllar sonra yaşayan hani Türk milletinin evlatları olarak iki tane Türk hakanının bu çatışmasını nasıl tahlil edeceğiz? Neye göre değerlendireceğiz? Biz Osmanlıcıyız deyip Yıldırım Beyazıt'tan sonuna kadar haklıydı. Bütün Timur'un argümanlarını bu tarafa mı açacağız? Veya işte biz Türk milliyetçiliği satından bakıyoruz. Timur da büyük bir hakandı. Yıldırım Beyazıt'tan burada hata yaptı mı diyeceğiz. Hangisi doğru? İkisi de doğru değil. Bunun gibi uzatabilirim yani.
Şöyle yaklaşık 30. dakikada falan gelmeyi planladığım yere 7. dakikada geldiğin için 15. dakikada programı bitireceğiz diye. <laughs> Böyle bir atlı gidiyoruz gibi gidiyor.
Tarih.
<laughs>
Hani şöyle rahatlatabilirim sizi.
Buyurun lütfen Ozan Beyciğim.
Yani Amerikalı değiliz.
Mekan sizindir, meydan sizindir.
300 senelik falan bir tarihimiz yok. 5000 yıllık bir tarihimiz var. Bu konuda rahat olun.
1,5 sayfadan 150 bölüm çıkartan biziz diyorsun yani.
<laughs> Tabii canım hiçbir bu yok, onun için bir problem teşkil etmiyor.
O yüzden bugünden <laughs>
Ondan sonra
sen yeter ki uzatmam gerektiğini söyle bana mı diyorsun yani?
kesinlikle, kesinlikle ama dolu dolu olsun tabii ki.
Şu abi, abi diye hitap edeceğim müsaade buyurursanız.
Estağfurullah.
Dedin ki tarihi dizilerden tarih öğrenilmez. Bu hemfikiriz burada. Ama sonra dön,
Hani bunu icra eden adamlardan biri olarak söylüyorum yani.
tabii aynı zamanda kendi reddiyeni kendine yapıyorsun.
Evet.
Diyorsun ki ben tarih dizi senaryosu yazıyorum.
Ama ben bunu tarih, hani doğru tarihi öğretmek için yapmadım. İddiam o değildi.
Tabii.
Bunu iyi anlamak lazım.
Tabii.
Ben bunu tarihi sevdirmek için yaptım.
Yani şöyle kıymetli bir hale dönüşüyor. Ozan Bodur tarihi dizilerde senaryo yazan bir adam. Tarihi dizilere, sinema filmlerine senaryo yazan bir adam.
Evet.
Ve dönüyor diyor ki kendisini eleştirircesine, kardeşim dizilerden, sinema filmlerinden tarih öğrenilmez. Şimdi döndün ve dedin ki Aşık Paşazade 1,5 sayfalık bir metin yazmış. Yahşi Fatı'dan almış. Ve bunu da hangi psikolojiyle yazmış, hangi dinamiklerle. O zaman metinlerden de tam olarak tarih öğrenilmeyeceğine dair bir bilgi verdin bize.
En başta söyledim. Sosyal bir bilimdir dedim. Hani
Şimdi o zaman şöyle bir sual çıkacak. İzleyici şunu soracak. Peki Ozan Bodur, biz tarihi nereden öğreneceğiz?
Yani hani bunun zaten işte zor olan şey bu ve tarihin, doğru tarihin, bilimsel tarihin hikmeti de buradan geliyor. Hani bunun metodoloji, tarih metodolojisiyle alakalı bir şey bu. Bunun doğrusuna nasıl kavuşacağımızı tarih bilimi, tarih metodolojisi içerisinde uzun uzun bize anlatıyor. Hangisi yazılı kaynaklardır, hangisi yazısız kaynaklardır vesaire vesaire. Bunun da hani bilimsel bir formül gibi birçok aşaması var. Bu aşamalardan geçti mi? Bu turnusol kağıtları üzerine düştü mü? Bu mercekler üzerine tutuldu mu? Bu yansımaları gördük mü? İşte bu mikroskopların altına tutuldu mu? Ne kadar derinlemesine gördük falan gibi bu böyle gidiyor, uzun uzun gidiyor. Hani zaten mesela hani Ulusal Tez Merkezi'nde binlerce tarih tezi var mesela. Bilimsel yazılmış tarih tezlerini açın. En nedameli konularda, en tartışmalı konularda açın. Mesela size şu olmuştur demez. Bu tarihin bilimsel diline aykırı. Hani iki tane argümanı sunar size. İki tane argümanı sunar. Siz karar verin der. Hani tarihi bilimsel metotlardan işte A kaynakları bunları söylüyor, B kaynakları bunları söylüyor, C kaynakları bunları söylüyor. A kaynaklarının eksileri, B kaynaklarının eksileri, C kaynaklarının eksileri bunlar ve totalde bir sonuç raporu yazar. Elimizdeki verilere göre der, böyle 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 olduğu söyleniyor. Böyledir, şöyle olmuştur, şudur gibi ifadelerden ısrarla kaçınır. Çünkü bu bilimselliğe de uzak.
Ama halk galiba, halk derken kendimi de içine katarak söylüyorum, biz biraz daha kesinlik istiyoruz.
Kesinlikle.
Bir defasında şöyle olmuştu.
Biz sansasyonel bir şey istiyoruz.
Moğollar bir tarihi dizide, isim vermeyelim, biraz fazla kötü ve kaba saba gösterince Emirhancığım, bir hocamız, profesör hocamız ve Moğolistan'da uzun yıllar çalışmalarda bulunan bir hocamız tweet attı. Dedi ki ya bu Moğolistan'daki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz üzülüyor. Bu Moğollar günün sonunda Müslüman oldular. Bu kadar kötü göstermesek mi acaba diye tweet attı. Tweet'in altına gelen yorum şuydu. Hocam ne kadar cahilsin, biraz kitap okusana.
Yani hani <laughs>
Hani bunu yazan profesör şu an ülkede Moğolistan'la alakalı işte Çince bilen, Moğolca bilen bir otorite olarak kabul edilen bir isim.
evet.
Biraz da böyle galiba değil mi? Biz de bir tarafa çekmek istiyoruz mevzuyu. Kendi işimize...
İşte hani içinde bulunduğumuz politik kamp derken partileri falan kastetmiyorum. Ben seçimde olmuşken akla böyle bir şey gelmesin yani. Hani seçimle alakalı vesaire falan konuşmuyorum. Politik kamp, Türkiye'de bir sürü politik kamp var yani. Onlar ya milliyetçidir, ya mukaddesatçıdır, ya maneviyatçıdır, ya muhafazakardır, ya sosyal demokrattır, ya koyu laiktir bilmem ne. Bu politik kampları benim uzatmam mümkün. Haliyle siz de biliyorsunuz. Bizim kendi mahallemizde bile 50 tane farklı fraksiyon var yani. Bunu şey yapmam mümkün. Onların içinde bulunduğu duruma göre bunlar değişiyor yani. Onların içindeki politik ittifaklara göre bu değişiyor. Yani ama işte hani Moğollar işte hani ne kadar iyi gösterilebilirdi orası da tartışmalı bir konu. Çünkü içinde bulunduğu dönem içerisinde Moğollar İslam dünyasına en fazla tahribatı ve zararı vermiş olan akınlara imza attıkları için hani oradan da çok fazla bir şey böyle Yani Müslüman oldular mı? Evet, Müslüman oldular. Ondan sonra sonuca göre de tarih yazımı olmaz ki şimdi. Hani şimdi nihayetinde işte 20. yüzyılda Müslüman oldular, 15. yüzyılda bunu yaptılar. Şimdi 20. yüzyılda Müslüman oldular diye 15. yüzyılda yaptıklarını anlatmasak bu sefer tarih oluyor mu? Bu da tarih olmuyor. Demek ki sonuca göre de tarih olmuyor yani.
Şey gibi geldi. Tövbe etmiş ya. Geçmiş. <laughs> Bir tövbeyle neler.
Delay, delay, delay olmuyor abi.
<laughs> Bir formatlama durumu yok diyorsun.
<laughs> Yok.
Peki şu, mesela biz yine böyle biraz madem dizilerden açıldı oradan devam etmek isterim müsaadenizle. Çok fazla kılıçlı sahneler görüyoruz. Çok fazla dövüş, kesme falan. Biraz böyle mi olmuş? O zamanlar biraz böyle miymiş yani? Yoksa tabii ki biraz senaryolaşma, biraz dikkat çekicilik.
Yani o tarihi bir mevzudan ziyade ondan sonra o dramatik bir esas. Yani seyircinin koptuğu yerlerde bir aksiyon sahnesi koyup dikkatleri tekrar toparlamak veya oraya bir akışkanlık kazandırmak vesaire. Aksiyon sahnesi güzel bir çözüm. Ondan sosyolojik olarak çünkü bizim milletimiz bu işi seviyor. Ondan sonra hani savaşı, savaş sahnelerini, kahramanlığı, hamaseti ondan sonra. Çünkü kültür kodlarımızda bu var. Bu yadsınacak, utanılacak bir durum değil. Bilakis benim gurur duyduğum bir durum. Bu ruhun da ölmemesini bizatihi isterim. Ondan sonra zayi olmamasını isterim. Çünkü bizi ayakta tutan dinamiklerden biri olduğuna inanıyorum ben bunun. Üstüne halel gelmemesini isterim. Çocuklarımızın da içinde bulunduğum sosyolojik duruma bilen daha sert ifade edeyim. Erkek çocuklarımızın erkek gibi, kız çocuklarımızın kız gibi yetişmesini isterim. Buna hizmet etmekten de büyük gurur duyarım. Ondan sonra şimdi mesela evet kanlı sahneler gösterildiği zaman pedagojik olarak doğru oluyor. Bazı yerler doğru olmayabilir. Ondan sonra buna benim bir şey söylemem de hadsizlik olur. Onun nihayetinde bu işin alimleri var. Bu işin bilimsel olarak çalışmış çok önemli isimler var vesaire. Onların bize yol göstermesi veya işte yapımcılara veya kanal idarecilerine yol göstermesi gerekiyor ki o konularda inanılmaz derecede bir hassasiyette yavaş yavaş kazanıyoruz yani. Hani eskiden setlerde çocuk oyuncular olurdu, oynardı giderdi. Şimdi hani pedagog eşliğinde çocuklar oynamak zorunda. O sahneye pedagoglar müdahil oluyorlar. Çocukların psikolojisi kaldırıyor mu kaldırmıyor vesaire falan diye. Burada tatlı güzel bir aşamaya geldik yani. Ama işte bu savaş sahneleri vesaire hani oradaki bence duygu önemli. Çünkü hani bu milletin kültür kodlarında işte Gazi Alperenlik ruhu var. Ben onun zayi olmaması taraftarıyım. Hani içinde bulunduğu durum, konum, statüko ne olursa olsun adam mimar olabilir, mühendis olabilir, gazeteci olabilir, akademisyen olabilir, siyasetçi olabilir, futbolcu olabilir, programcı olabilir, ev hanımı olabilir, bilmem ne vesaire. Toplumdaki konumu ne olursa olsun o Gazi Alperenlik ruhunun zayi olmaması lazım. Çünkü o bizim buradaki hani şöyle bir ifade kullanıyoruz ya, 1000 yıldır buradayız, gelecek 1000 yılda da burada olacağız. Gelecek 1000 yılda da burada olmanın en önemli kültür kodlarından biri olduğuna inanıyorum. Ben bu ruhun, Gazi Alperenlik ruhunun. Bir saldırganlıktan bahsetmiyorum.
Birilerini kaba kuvvetle sindirmekten de bahsetmiyorum. Gazi Alperenlik ruhundan bahsediyorum. Yani gazilik evet savaşkanlık ama alperenlik dediğimiz şey böyle bir şey değil. Ondan sonra hiç kılıç çekmeden gönülleri fethetmiş nice büyüye sahibiz. Hani onun için Osmanlı'da böyle ilk fütuhatlarına bakın, Bilecik Kalesi bile içeriden açılıyor bize. O Gazi Alperenlik ruhunu zayi edilmemesi lazım. Önemli olan nokta orası. Ben meseleye genel manada öyle bakıyorum. Çünkü hani paragrafın başından tekrar edecek olursak işte kızımız kız gibi, erkeğimiz erkek gibi yetişsin. O bizim hani kültürü kodlarımız içerisinde barındıran bir durum olduğu için ben ona ekstra bir önem veriyorum. Bundan dolayı da işte gocunmuyorum onunla alakalı. Hani o şeyi diri tutma taraftarıyım. Yani hangi projeyi yazarsak yazalım, hangi işin içerisinde olursak olalım. Benim temel dinamiklerimden bir tanesi diyeyim ya veya temel motivasyon kaynaklarımdan bir tanesi olarak ben bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim yani.
Şunu merak ettim abi. Şimdi sen tarihin tam ortasındasın ve böyle kişisel olarak çok fazla işte konferanslara, işte geri bildirim alma noktasında aktifsin de. Sana tarihle alakalı gelen, en çok gelen 3 soru nedir?
Tarihle alakalı gelen 3 soru
İnsanlar neyi merak ediyor biraz onu görmek istiyorum da senin zaviyenden.
yani insanlar şeyi çok merak ediyor. Birincisi şu, Cumhuriyet'in kuruluşu ve milli mücadele sürecini ciddi manada insanımız merak ediyor. Ondan sonra bu devletin kuruluş süreci içerisindeki işte Osmanlılığın tasfiyesi, ondan sonra hanedanın gönderilmesi, yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu, oradaki siyasi suikastlar, ondan sonra oradaki sancılı dönem, o mücadelenin organizatörleri, ondan sonra kimler gerçek kahramandı vesaire falan gibi böyle hani böyle kalın sorular geliyor. Ondan sonra orada bir şey görüyoruz. Hani orada bir ihtilaf var. İşte politik duruşlarımızla alakalı. Belki de hani tarihle barışmak derken hani söyleşiler üzerinden, hani ben özellikle üzerinde durduğum bir mesele. Tarihimizle barışık olmak, tarihle barışmak ondan sonra derken kastettiğim husus da tam olarak bu. Ondan sonra hani buradaki yani şu anda yani o olayın üzerinden bir asır geçmiş Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılını ondan sonra idrak edeceğiz. Ondan sonra kutlayacağız. Nihayetinde bizim devletimizin kuruluşunun 100. yılı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun. Ama o tarih telakkisi içerisinde oraya da ayrı bir parantez açayım. Türkiye Cumhuriyeti kesinlikle müstesna bir sayfa. Bizim için muazzez bir yaprak tarih dilim içerisinde ama hani ben orada bir ayrım görmüyorum. Benim için tarih ikiye ayrılıyor. Yani o bağlamda Türk tarihi ikiye ayrılıyor. Ondan sonra Türk devleti de ikiye ayrılıyor. Yani Batı Türkistan ve Doğu Türkistan. Benim için Türkiye Cumhuriyeti Batı Türkistan'ın son devleti. Ondan sonra hani Selçuklu'yu ve Osmanlı'yı ben bundan bigane koymuyorum ve ayırmıyorum. Ve total olarak meseleye bakmak gerektiğini söylüyorum. Hani orada işte milli egemenlik, demokrasi yönetimi, totaliter bir rejim, hanedan vesaire o çağın şartlarına göre onu değerlendirmek lazım geldiğini düşünüyorum. Hani 1500'lerde biz diyebilir miyiz niye demokrasiyle yönetilmedik? Yani dünya o zaman totaliter, hanedanlarla yönetiliyor vesaire. Hani o soruyu tarihe dönüp sormamız mümkün mü? Yok. Ondan sonra ama oradaki insanlar nihayetinde bizim ceddi kerimemiz, bizim atalarımızdı yani. Ondan önceki Selçuklular da bizim atalarımızdı. Ondan önceki Karahanlar da bizim atalarımızdı. Öyle gidiyor bu silsile Göktürklere kadar gidecek. Bu Doğu Türkistan'a kadar, yani Doğu Türkistan devletlerine kadar bu böyle gidecek. Hani böyle bir total değerlendirme içerisinde en çok tıkandığımız yerlerden bir tanesi bu. Cumhuriyet'in kuruluş süreciyle alakalı çok fazla soru geliyor. Ben bizim içinde bulunduğumuz mahallenin politik duruşuyla alakalı biraz da bunu şey yapıyorum, değerlendiriyorum. İkinci soru Abdülhamit Han'la alakalı çok fazla soru geliyor. 33 yıllık bir dönem. Abdülhamit Han'ın karşısındaki İttihat Terakki, ondan sonra İttihat Terakki'nin içerisindeki tek tek şeyler, paşalar, kahramanlar vesaire. Mesela bir kahraman diyor, abi diyor İttihatçı mıydı o diyor mesela çocuk. Çok seviyor o kahramanı ama İttihatçı olması onun için şey gibi geliyor. Hani karanlık bir nokta gibi falan geliyor. Orada buğulanmış bir tarih olduğunu anlıyorsun. Hani çocuk orada kendi içerisinde bildikleriyle tarih kavgasını verememiş ve oradan çıkamamış o çocuk. Yani çıkamadığı için de bocaladığı yerler vesaire var. Çünkü çok böyle berrak bir tarih yorumu görmüyorsunuz orada. O meseleyle alakalı ziyadeyle geliyor. Ondan sonra gördüğüm genelde işte Osmanlı Devleti'nin yıkılış süreci, Osmanlı Devleti neden yıkıldı, neden son buldu vesaire gibi benim mesela en çok karşılaştığım sorular bunlar.